Evet arkadaşlar, bugün size Hotshot'tan ses kayıt nasıl yapılır? Hotshot'ı kendi programını kullanarak ses kayıt nasıl yapılır? Onu öğreteceğim. Çünkü bir mikrofon simgesi sağda solda herhangi bir şey yok. Başka uygulamalarda mikrofon simgesi oluyor. Tıklayıp hemen kayda başlayabiliyorsunuz ama bunda öyle bir şey yok. Ama bunda da var. Yani hazır bir ses kayıt ikonu yok ama ses kayıt yapılıyor. Nasıl? Şimdi dosyaya tıklayıp farklı aç diyoruz. Burada ses görüntü aygıtı diyor. Buna tıklıyoruz. Bak burada yok diyor ses aygıtı ama var, bizim bir mikrofonumuz var, bilgisayarımızın kendi mikrofonu veya harici bir mikrofon da takabiliriz. O zaman burada o da gözükür herhalde. Buna tıklıyoruz. OK diyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi şu durumda sesi kıstım, bak yankı yapıyor.
Şu durumda sesi yankı yapıyor.
Şu anda kayıt başladı mı?
Şu anda kayıt başladı mı?
<clears throat> Onu tam bilmiyorum.
Tam bilmiyorum.
Dışa aktar diyeceğiz herhalde. Ondan sonra başlayacak.
Ondan sonra başlayacak.
Evet.
Evet.
Dışa aktar diyoruz.
Dışa aktar diyoruz.
Şu anda kayıt başlamadı daha.
Şu anda kayıt başlamadı daha.
Sadece mikrofonumuz aktif oldu.
Sadece mikrofonumuz aktif oldu.
Evet.
Evet.
Burada Türkçe olarak yakalama dosyası var.
Burada Türkçe olarak yakalama dosyası var.
Buna tıkladığımız zaman nereye yakalamak, nereye kaydetmek istediğimizi ve isim vermemizi istiyor.
Buna tıkladığımız zaman nereye yakalamak, nereye kaydetmek istediğimizi ve isim vermemizi istiyor.
Buraya MMM yazak, misal olsun.
Buraya MMM yazalım, misal olsun.
Masa üstüne ben kayda başlayacağım.
Masa üstüne kayda başlayacağım.
Buna bastığım zaman kaydetmeye başlayacak.
Buna bastığım zaman kaydetmeye başlayacak.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Evet, şu anda ben dinleteceğim birazdan. Evet, şu anda diye başlıyorum. Kayda başladı. Buradan belli olacak. Şu anda kaydımız başlamış durumda. Ses kaydı yapıyor. Şimdi biz yeter bu kadar. Kaydı durdur dediğimizde otomatikman burada oynatacak. Kaydı durdur dedik.
Evet, şu anda ben dinleteceğim birazdan. Evet, şu anda diye başlıyorum. Kayda başladı. Buradan belli olacak.
Evet.
Şu anda kaydımız başlamış durumda. Ses kaydı yapıyor. Şimdi biz yeter bu kadar. Kaydı durdur dediğimizde otomatikman burada oynatacak.
Evet, gördüğünüz gibi durdur kayda burada başla dediğimiz isim verdik ve kaydet dediğimiz zaman başlamış ve durdur dediğimiz zaman durdurmuş.
Bunu aşağı indiriyoruz ve masa üstümüze de MMM olarak MPEG 4 yap. Ha, tamam. Şimdi biz bunu bir yanlışlık yaptık. Video olarak kaydetmiş. Ama biz burada şunu yapmamız lazımdı. Böyle olursa işte siz de öğrenmiş oldunuz. Video olarak kaydetti. Ama şöyle yaparsak farklı aç. Efendim ses dosyası, mikrofon, okey dediğimiz zaman şurayı yine kısalım.
Zaman
Şimdi şuraya ne olarak
şimdi şuraya ne olarak
yakalama dosyası.
yakalama dosyası.
Anam, bu ekran kayıt
Ana ekran kayıt
tamı yapıyormuş la.
yapıyormuş la.
Dur bir daha deneyeyim bakayım.
Bir daha deneyim bari.
Bu kayda başla Ö, Ö, Ö diyek buna da.
Bu kayda başla.
İnşallah ekran da kaydediyordur. Şu anda bakalım. Şunu indirelim. Ekran ama kaydetmez ya ekran. Ekran kaydetmez. Sadece video olarak nasıl ediyorsa kaydediyor. Evet, durduralım. Kaydı durdur dediğimizde evet, yine boş bir ekran olarak kaydetmiş.
Şu anda bakalım. İndirelim.
Yani ekran kaydı yapmıyor ama kendi, evet, burada da oynatıyoruz. <clears throat> Kendi şeyini kaydediyor. Boş bir sayfa olarak ama video olarak.
Şu anda bakalım.
Ha, biz bunu sadece ses olarak kaydedeceksek yine aynı yol, farklı çalıştır. Ses görüntü yok. Mikrofonu tıkladığımız zaman
Ama
şu anda ses kaydı daha başlamadı.
şu anda ses kaydı daha başlamadı.
Yakala dediğimiz başlayacak ama şuraya ne kaydetsin dediğimiz zaman
Yakaladık başlayacak ama şuraya ne kaydetsin dediğimiz zaman
burada bir sürü WAV var bak.
burada bir sürü WAV var.
Vima var, WAV var, MP3 var, AAC var.
Vima var, WAV var, MP3 var, AAC var.
İsterseniz bunları seçerek o formatta kaydetmesini isteyebilirsiniz.
Bunları seçerek o formatta kaydetmesini isteyebilirsiniz.
GIF kaydı bile her gözlerim MPEG 2 bütün kayıtları yapıyor.
Kaydı kayıtları yapıyor.
Böyle aşağı indiğimiz zaman bayağı bir şey var.
Böyle aşağı indiğimiz zaman bayağı bir şey var.
Biz buradan mesela ben MP3 seçeyim.
Biz buradan mesela ben MP3 seçeyim.
Evet.
Evet.
Yakalamaya başla dedim.
Yakalamaya başla dedim.
Bu sefer KJ yapayım.
Bu sefer KJ yapayım.
Bakalım kaydet dediğimiz zaman MP3'ü başarılı bir şekilde kaydedecek mi?
Bakalım.
Şu anda hemen bastım, MP3 olarak kaydetmeye başladı. Benim bildiğim kadarıyla. Bu kadar yeterli. Kaydı durdur dediğim zaman
Kaydedecek mi şu anda? Hemen bastım, MP3 olarak kaydetmeye başladı. Benim bildiğim kadarıyla. Bu kadar yeterli. Kaydı durdur dediğim
Evet. Bakalım. Evet, gördüğümüz gibi MP3 olarak buralar videoydu. Seçmediğimiz için video MP4 olarak kaydetmiş. Hiç fark etmez. Bunu atıp videosunu da silip ses olarak da kullanabiliriz. Nasıl mesela? Bunu şöyle şeye pardon. Şunun içine atıp
şu anda bakalım.
zaten şuradan oynatma listesine bunu atıyoruz. Buradan da alıp buraya attığımız zaman evet, şunu sileriz bu eski dosyamızı. Bu yeni yapılmış şey videomuz. Evet. Şimdi bunun sadece sesini kullanacağız biz. Şunu biraz yukarı kaldıralım. Bunun sadece sesini kullanacağız. Bize videosu lazım değil. Beyaz bir ekran. Ne yapacağız? Sesi ayır diyeceğiz. Ondan sonra videoyu sileceğiz. Sadece bize ses kalacak. Ve bunu da istediğimiz zaman istediğimiz gibi kullanabiliriz. Dinleyelim.
Ekran ama kaydetmez ya ekran.
Evet. Böyle de kullanabiliriz. Yoksa bak MP3 olarak da aldırdık. Onu da direkt atarak, pardon buraya atılmıyordu MP3. Buraya atarak buradan da buraya bırakarak MP3 olarak da kullanabiliriz. Bu MP3, bu MP4. Bir de bunu dinleyelim.
Benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu kadar yeterli.
Şimdi buna bir efekt ekleyelim. Neydi? Süzgeçler. Süzgeçlerden ses efekti, ses efekti. Ne ekleyelim? Yankı çalışmıyordu. Bakalım MP3'te yankı çalışacak mı? Bu yankı nedense çalışmıyor ya. Yok. Bak. Yok abi yankı. Yankı neden? Bir gavur sitesinde seyrettim. Orada çalışıyordu ama burada çalışmıyor yankı maalesef. Hazır şeyleri de var. Ama yok. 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 Çalışmıyor. Neyse, önemli değil. Yankı seçili yine de çalışmıyor. Evet, videomuzu burada durduralım.